Merhaba sevgili yarışseverler. yirmi üç Nisan İstanbul programıyla karşınızdayım. Kalabalık, oldukça kalabalık, zorlu çim meydanları var. on beş otuzda ikinci altılı ganyan başlayacak sevgili dostlar. İkinci altılı ganyanda da öncelikle dört safkanı ön-, önereceğim sizlere. Gül Asya, Kara Nura, Malun Hatun ve Aybenova hem makbul sikletleri var hem de binicilere oldukça etkili hem de mesafede iyi paramaltı safkanlar beş üç altı bir. Bir sonraki koşuya geldiğimizde yirmi safkanın start alacağı maiden bir koşu. Birçoğu sevgili dostlar sentetikten gelecek, çime ilk kez çıkacak kapalı kutu konumlu. Ancak yine de baktığımızda Altan'la kardeş bir numaralı Here to Go son yarışını beğendim. Luxorta'yı yine dört numaralı Crazy Blood, Point of Final gibi bir uçurtmayla kardeş Abil Hill Again yine annesi efsane safkan dayım benimle kardeş on dört numaralı Copycat ve Touch the Wolf'la anneden kardeş olan bir yarış gören Touch the Cup bir dört on iki on dört yirmi. Bu tip yarışlarda gerçekten e, argümanları tasnif etmek oldukça güç ama elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz sevgili dostlar. Bir sonraki koşuya geldiğimizde yirmi üç Nisan koşusu Grup üç yarış Deniz Efe yüz yetmiş iki gün aradan sonra piste çıkacak. Şampiyon bir safkan olduğunu biliyoruz ancak bugün çok formda olan Şafak Zamanı ve Zincir Kuparan'dan ön tarafta etkilenme ihtimali var. Bu sebeple ben risk almayacağım diyenlere daha önce pist ve mesafede onu geçen Gözpınarı ve yedi numaralı ezeli rakibi Soylu Şah devreye girebilir. Bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda kilosu biraz uygun olsaydı Diamond Brothers derdim ancak hem o hem de ona yakın performansı Mitros on Fire biraz daha uygun sikletle start alacak erkek rakipleri yanında şansları az çok eşitlenmiş gibi. Ben bir iki dört öncelikle diyeceğim. bir iki dörtten sonra gerçekten kimi isterseniz yazabilirsiniz. O denli zor bir koşu. altı sekiz üç. Bir sonraki koşuya geldiğimizde günün bir başka çıkan, öne çıkan banko adayı Pythagorean Theory. Bu safkan geçen hafta uzun mesafeye çıktığında ben e, banko önermiştim bunu. O gün iki sıfır beşi çok kolay bir şekilde yapmıştı ki neredeyse yürüye yürüye kazandı. Zaten Utkucuk gibi bir safkanın kalitenin de kardeşi. Ben bu safkanla cazip bir banko denemesi yapılabileceğini düşünüyorum ama genel havasıyla de birbirine denk güçte safkanlar olduğunu belirtmek isterim. Evet, bir sonraki koşuya geldiğimizde yine on dokuz safkanın start alacağı yine birinci ayaktaki, ikinci ayaktaki Maiden gibi zorlu muammaları bol olan bir koşu. Zaten baktığımızda neredeyse on beş on altı tanesi çime, mesafeye ilk kez çıkacaklar sevgili dostlar ama üç tane safkanı sizler için öne çıkaracağım. Bunlardan çime ilk kez çıkacak Expectancy gibi bir kaliteyle kardeş bir numara G Q, iyi çim pedigrili Sefa Köylü, agresif dans diyeceğim bir on on birden sonra tabii ki imkana ve bütçeye göre. Şablonumuz da bu şekilde sevgili dostlar. üçüncü ayakta üç numaralı Deniz Efe, beşinci ayakta beş numaralı Safkan biraz daha cazip konumlu olması ve son yarışını beğendiğimden dolayı günün kurgu bankosu olarak bu Safkan'ı ben tercihledim.
Ama dediğim gibi özellikle ilk, ikinci ayak ve son ayak ucu bucağı olmayan zorlu bir maiden sevgili dostlar. Sizler de bu iki tekle veya bir tekle beşli ganyanda yönelebilirsiniz veya farklı bir kalabalık koşuda tuttuğunuz bir atla da bir tek denemesi yapabilirsiniz. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.